Bu tarifi ister tatlı ister çikolata isterseniz de kahve yanı ikramlık deyin. Ama garanti veriyorum beş dakikada herkes yapabilecek. Mutfak robotuna petibör bisküvi kakaoyu ekleyip çekiyoruz. Karıştırma kabına aldıktan sonra sürülebilir çikolata ve eritilmiş yağ ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Kıvam alana kadar Hindistan cevizi ekliyoruz. Yoğrulabilir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Şimdi muffin kalıbına kağıtları yerleştirdikten sonra cevizden küçük, yani cevizin yarısı kadar parçalar koparıp kalıba yerleştiriyoruz. Ortasını bir aparat yardımıyla çukur oluşturuyoruz. Hazır çikolata sosuyla çukurları doldurduktan sonra dilediğimiz gibi süslüyoruz. Ve tatlımız hazır. Dilerseniz hemen, dilerseniz buzdolabında, dilerseniz de buzlukta bekletin. Ben iki saat kadar buzlukta beklettim. beş dakikada oda sıcaklığında kaldıktan sonra hemen ikram ediyoruz. Sizce de bu tarif beş dakikada hazırlanabilir mi? Benden bu kadar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın, sağlıcakla kalın.